bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz elli yılları arasında kalple ilgili hastalıklarda devam eden bazı tedavilerin geçersiz olması, bunların etkinliklerini tam olarak yerine getirememesi ve yapılan tedavilerin insan ömrünü uzatmadaki başarısızlıkları nedeniyle ortaya yeni bir tedavi sürüldü. Kardiyopulmoner bypass. Kardiyopulmoner bypass ilk olarak bin dokuz yüz elli iki yılında John Lewis tarafından beş yaşında bir küçük kıza yapıldı ve A S D dediğimiz kalpte delik ameliyatını yaptı. Direkt görüş altında yaptığı bu ameliyat sonrasında yaklaşık on sekiz vakalık bir seri daha yaptı. bin dokuz yüz elli bir ile elli dört yıllar arasında yapılan bu on sekiz vakadan sadece bir tanesi yaşadı. Hayatını kaybeden on yedi hasta için üzülmüş olabilirsiniz ama bu vakalar sayesinde biz kardiyopulmoner bypass'ta tanışmış olduk. Peki kardiyopulmoner bypass ameliyatının ortaya çıkmasıyla ve bu cihazların kullanımıyla beraber biz bunu hangi alanlarda yapıyoruz? Biz özellikle günümüzde en sık yapılan bypass ameliyatını hangi durumlarda tercih ediyoruz? Bu videomuzda koroner bypass ameliyatı, yani günümüzde en sık uygulanan bypass ameliyatı ile ilgili aklınızdaki tüm soru işaretlerini gidereceğiz. Bypass ameliyatı konusuna girmeden önce ben öncelikle kalp damar hastalığından bahsetmek istiyorum. Kalp ve damar hastalıkları dünya çapındaki ölüm nedenlerinin hala en sık nedeni. Damar tıkanıklığına bağlı erken ölümlerin sayısının artması bilim adamlarını yeni bir tedavi yöntemi bulmaya itti. Ve biz anjiyo yaptığımız, kalp krizi tanısı koyduğumuz, damarına balon yaptığımız hastalarda maalesef balon anjiyoplastiden sonra damarda tekrar tıkanma gerçekleşebiliyordu. Henüz o zamanlar elimizde stent dediğimiz materyaller yoktu. Ve bu çaresizlik tıbbı yeni bir tedavi yöntemi bulmaya itti. Kardiyak bypass, koroner bypass. Bu yöntemle tıkalı damar sayısı fazla olan hastalarda hiç balon stent ile uğraşmadan direkt olarak hastanın tıkalı damarının hastanın kendi damarı kullanılarak bypass edilmesi işlemi. Yani bypass'ta hastanın damarı değiştirilmez. Hastanın damarına yeni bir damar eklemesi yapılır. Hiç kimseye damar yapısı bilinmeden, yani anjiyo yapılmadan direkt olarak bypass yapılamaz. Bypass kararını veren kişi kardiyologtur. Kardiyolog hastanın anjiyosunu yapar. Hastanın kök damarında ya da üç ana damarında tıkanıklık varsa ve hastanın şeker hastalığı varsa ve bu darlıklar stent ile açılamayacak düzeydeyse, ki biz bunun için bir skorlama sistemi kullanırız. Syntax skorlama sistemi. Hastanın damar tıkanıklıkları syntax skoruna yazıldığında hasta için bir skor verilir. Eğer hastanın skoru yirmi ikinin altındaysa hasta için öncelikle balon stent tedavisi uygulanır. Hastanın syntax skoru yirmi iki ile otuz iki arasındaysa o zaman için stent veya bypass tercih edilebilir. Ama hastanın skoru otuz ikinin üzerindeyse o zaman için bypass ameliyatı öne çıkar. Özellikle Türkiye'de birden fazla türde bypass ameliyatı yapılmaktadır. Bypass ameliyatı özellikle L A D adını verdiğimiz kalbin ön inen damarı için yapılır. Çünkü bu damara bypass'ta bağlanacak olan damar memeyi besleyen atar damardır. Meme ve göğüs ön bölgesini besleyen ana atar damarın kılcal damarları ayrıştırılır. Bu adeta bir tüp haline getirilir ve hastanın tıkalı ön damarın aşağısına bağlanır. Böylece hastanın ön anar damarındaki tıkanıklık bypass edilmiş olur Ve artık hastanın yeni bir dolaşımı sağlanmış olur. Bypass damarları hastanın aortu ile tıkalı bölgenin aşağısı arasında ağızlaştırılır. Yani yine tıkalı bölge bypass edilmiş olur. Biz genellikle ikili bypass, üçlü bypass ya da dörtlü bypass adını kullanırız. En sık kullanılan damar ön inen atar damar için kullanılan lima adını verdiğimiz memeye inen atar damardır. Bu atar damar ön damarın aşağısına bağlanır ve böylece hastanın toplam kalbin yüzde ellisinden fazla dolaşımı yeniden hayata kazandırılmış olur. Diyelim ki göğüs ağrınız var, nefes darlığınız var. Sizlere kardiyolog bir anjiyo yapar. Yapılan anjiyo neticesinde damarlarınızda tıkanıklık yok denilir. Tıkanıklık var veya ilaç tedavisi yeterli denilir. Tıkanıklık var ve ciddi ise iki ihtimal ortaya çıkar. Ya stent ya da bypass. Kardiyolog stent ile ana damarlarınızı açamayacağını düşünürse o zaman için bypass alternatifi hastaya sunulur. Hasta eğer bypass'ı kabul ederse işlem planlanır. Hasta eğer bypass'ı kabul etmezse yine hasta stent işlemi için tekrar değerlendirilir. Bu değerlendirme bir konsey tarafından yapılır. Konseyde kardiyoloji ve kalp damar cerrahisi hastayı beraber değerlendirir. Bazen arada kaldığımız durumlarda gri zonda olan, yani stentin de bypass'ın da ikisinin de doğru olduğu durumlarda bir ekip toplantı yaparak buna karar verir. Hangisi doğruysa hastaya o seçenek sunulur. Ameliyat genellikle üç ile altı saat arasında sürer. Bypass ameliyatının riski genellikle yüzde üç ila yüzde on arasında değişmektedir. Risk hastadan hastaya değişir. Bypass ameliyatına giren her türlü kardiyak cerrahiye giden hastalarda kullandığımız bir skorlama sistemi vardır. S T S skoru, Euro skoru gibi skorlar hastanın bypass riskini bizlere verir. Eğer hastanın damarları bypass için uygun bulunmuşsa, hastanın cerrahi riski çok yüksekse yine hasta stent için tekrar değerlendirilir. Ülkemizde bypass ameliyatları genellikle göğüs kemiğinin kesilmesiyle yapılmaktadır. Göğüs kemiğinin kesilmesi işlemine biz sternotomi deriz. İman tahtası dediğimiz kemik yapısı kesilir, göğüs kafesi açılır ve bacaklardan alınan toplar damarlar aort ile hastanın tıkalı damarının sonrasına bypass için kullanılır. Bu yapılan ameliyata alternatif olarak son yıllarda ülkemizde yapılabilen ameliyatlardan bir tanesi torakotomi, yani göğüs kemiği ön kemik kesilmeksizin kaburgalar arasından yapılan bypass işlemidir. Bu genellikle minimal invaziv bir bypass işlemi olarak isimlendirilir ve bu yöntemin veya göğüs kemiği kesilerek yapılan yöntemin hangisinin sizin için daha uygun olduğuna kardiyoloğunuz ya da kalp damar cerrahınız karar verecektir. Eğer açık cerrahi sizler için daha uygun yöntemse lütfen onu tercih edin. İlla kapalı yöntemde ısrarcı olmanın sizler için bir faydası olmayabilir. Açık bypass veya kapalı bypass aslında ikisi de açık bir ameliyattır. İkisinde de kalbin zarı açılır, ikisinde de bypass işlemi yapılır. Ama halk arasında göğüs kemiği kesilerek yapılan genellikle açık bypass, torakotomi yani kaburgalar arasında meme altından yapılan ameliyata ise genellikle kapalı bypass denmektedir. Yine son zamanlarda hasta pompaya bağlanmadan yapılan ameliyatlar vardır. Bunlara off pump ameliyat denir. Yine kalbiniz bu duruma uygun mu değil mi buna kardiyoloğunuz ve kalp damar cerrahınız beraber karar verecektir. Bypass ameliyatı en sık yapılan kalp damar ameliyatlarının başında gelir ve ülkemizde her sene binlerce kişi bypass ameliyatın olur.
Peki sizin için en doğru yöntem hangisi? Bypass mı, stent mi veya ilaç tedavisi mi? İşte bu tür sorularınıza kesin bir yanıt bulmak için kliniğimizi ziyaret edebilirsiniz. Burada damar yapınızı iyi bir şekilde değerlendirip sizlere sizin için en doğru yolu üç yüz altmış derece gösterecek olan bir konsey bulacaksınız. Burada multidisipliner bir şekilde kararlar verilir ve hastaya bu karar açıklanır. Kalp damar tıkanıklıklarının en iyi tedavilerinden bir tanesi olan E C P tedavisinde yine görmezden gelmenizi istemem. E C P doğal bypass olarak bilinir ve kalp damarlarının kollateral akım ile güçlendirilerek kalp krizi ve kalp yetmezliği riskinin ciddi bir şekilde azaltılması tedavisini içerir. Kalp ve damar sistemi ile ilgili tüm sorularınız için kanalımızdaki diğer videoları izleyebilir, kliniğimizi ziyaret edebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.